Herkese merhaba. Geçen hafta denediğimiz napalm bir haftadır burada bekliyordu. Bu hafta yağmur da yağdı. Hem güneş hem soğuk hem yağmurun altında kalmasına rağmen bakalım hala yanabiliyor mu? Bu kap full su dolu bırakmıştım ben en son. Bunu denememin sebebi acaba benzin uçarsa bir süre bekledikten sonra hala yanıyor mu? Onu merak ediyordum. Ama dediğim gibi bir haftadır bu şekilde açık havada duruyor. Problemsiz yanıyor. Bunu da görmüş olduk en azından.